2016-2017 eğitim öğretim yılı 8. sınıf matematik MEB kazanım testlerinin video çözümlerine 36. testimiz olan Geometrik Cisimler 2 testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Diyor ki taban yarıçapı 4 cm ve yüksekliği 12 cm olan dik dairesel silindirin yüzey alanını sormuş bize. Şu şekilde bir çizim yapalım, silindirimizi görelim nerede neresi ne denk geliyor. Taban yarıçapı 4'müş. Şurası 4, R4. Yüksekliği de burası da 12'ymiş. Olan dik dairesel silindirin bize yüzey alanını soruyor. Yüzey alanında biliyorsunuz ki şu şekilde açınımda şu şekilde iki tane taban daireleri var. Bir tane de dikdörtgen şeklinde yüzey var. Burada yükseklik 12. Burası yükseklik R, yarıçapımız da 4. Sorularda zaten bu açınımı göz önünde alarak çözmeye çalışacağız. Bu şekilde çözeceğiz. Şimdi bunun için ilk önce taban dairelerinin alanlarını bulalım. Bunun alanı neydi? Daha bir tane dairenin alanı pi r kareydi. Pi'de 3 alın dediğine göre 3 çarpı r kare. Yarıçapımız 4 olduğuna göre 4'ün karesi 16 yaptı. Pi r kare. Ancak bu bir tanesinin alanı 2 ile daha çarparsak iki tane dairenin alanını bulduk. Artı. Şimdi de şuradaki dikdörtgenimizin alanını hesaplamaya geldi. Dikdörtgenin alanı buradaki kenarla bu kenarın çarpımı. Peki bu uzunluk nasıl hesaplayacağız buradaki uzunluğu? Bu uzunluk buradaki dairenin çevresiydi. Bu dairenin çevresi neydi? 2 pi r idi. Pi'miz 3 olduğuna göre, r de 4 olduğuna göre bu uzunluk 2 çarpı 3 çarpı 4 olmuş oldu. 2 pi r formülünden, buranın çevresinden. O zaman burası ne olmuş olacak? 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. 24 ile 12'nin çarpımı olmuş olacak. Burası 24 çarpı 12. Bu işlemlerimizi yapacağız. 2 kere 3 6. 16 ile 6'yı çarpacağız. İşlemlerimizi şurada yapalım. 16 ile 6'yı çarpıyorum. 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 1 6, 3 de elde 9. Burası 96 yaptı. Artı 24 ile de 12'yi çarpalım. 24'ü 12 çarpı 2 şeklinde düşünürsek şu şekilde. 12 ile 12'nin çarpımının 144 yaptığını biliyorum. 144 ile de 2'yi çarparsam 288 yapar. 288'e de 96'yı toplayalım. 8 6 daha 14. Elde var 1. 9 1 daha 10. 18. Bir de eldemiz var. 3'e ve 2'ye verdik. 384 oldu. İlk sorumuzun doğru cevabı A seçeneğinde var. İkinci sorumuzdayız. Yan yüz alanı 40 cm kare olan dik dairesel silindirin yüksekliği 5 cm olduğuna göre yüzey alanını sormuş bize. Yine açınım düşüneceğiz. Yan yüz alanını, yani yan yüz alanı burası. Taban daireler burası. Yüksekliğini vermiş bize, 5 olduğunu söylemiş. Taban yarıçapını bilmiyoruz.
Ancak yan yüz alanının 5 olduğunu bildiğimize göre alanı da 40 ise 8 ile 5'in çarpımı 40'tır. O zaman şuradaki uzunluğumuz 8 olmak zorunda. Bu uzunluk dairenin çevresiydi. Çevresi neydi? 2 çarpı yarıçapına R diyecek olursam pi'de 3 alıyorum bakın. 2 pi r formülünden 2 çarpı 3 pi'nin yerine 3 yazdım. R yarıçapım onu bilmiyorum, işte onu bulacağım. Bu 2 pi r'nin uzunluğu buranın çevresi buraya eşit. Bu uzunluk da 8. O zaman ne olacak? Kere 3 6. 6'ya bölecek olursam R eşittir 8 bölü 6. 8 bölü 6 olduğuna göre sadeleştirelim bunu hemen. 4 bölü 3 olarak bulduk taban yarıçapını. Yüzey alanını sorduğuna göre ilk önce bu taban dairelerin alanlarını hesaplayalım. 2 tane pi r kare bir tanesi, 2 pi r kare iki tanesi. Pi'miz kaçtı? 3. 2 çarpı 3 çarpı R yarıçapımızın karesi. 4 bölü 3'ün karesi 16 bölü 3 kere 3 9 olmuş oldu bu. Artı yanal alanını da hesaplayacağız. Çünkü yüzey alanı dediği zaman her ikisi toplam alanı giriyor işin içine. 8 kere 5 40'tı o. Buradan şunları sadeleştirecek olursam şu şekilde burada 3 kaldı. 16 ile 2 çarptım. 32 bölü 3 oldu. Artı 40 ekleyeceğim buna. Bu ikisini çarpıp bunu toplayacağım. Tam sayı kesir gibi düşünüyorum. 3 kere 4 12, 120. 32 daha eklersem 152 bölü ortak paydamız 3. Toplam alan 152 bölü 3. Doğru cevabımız A seçeneğinde var ikinci sorumuzun. Üçüncü sorumuzdayız. ABCD dikdörtgeninde AB 8, BC 5 santimetredir diyor. Bu dikdörtgen AB kenarı etrafında 360 derece döndürülüyor diyor. Hemen şunu çizelim şu şekilde. Şöyle. Bir ABCD dikdörtgeni var. Onu şu şekilde göstereyim ben. AB kenarı etrafında döndürülüyorsa ABCD diyeyim şuraya. Bu kenar etrafında 360 derece döndürülüyor. Neresi dönecek? DC etrafında dönecek, tur atacak bu şekilde. AB 8'miş. Bakın burası 8'miş. BC şurası 5'miş. Biraz ters çizmişiz. Evet, olsun ama önemli değil. Şimdi bakın burada AB kenarı etrafında, bu kenar etrafında döndüğüne göre o zaman şu dönecek demektir. Burası sabit kalacaktır. Şu şekilde dönmeye başladı. Şöyle bir tur attı. Yani burada bir daire oluşturdu bu. Aynı daireyi D noktası da oluşturuyor. Şu şekilde oluşturacak. O zaman şöyle bir birleştirdik. Bakın şu şekilde bir silindir ortaya çıkıyor. Bu silindirimizin yüksekliği şurası 8. Yani yüksekliği 8 oldu. Yarıçapı da R eşittir 5 olmuş oldu. Bunları test ettik. Buna göre elde edilen cismin yüzey alanını soruyor bize.
Yüzey alanını hemen hesaplayalım. 2 pi, pi de 3 alın demiş. Pi r kare bir tanesiydi. 2 pi r kare. 2 çarpı 3 çarpı r kare. R kare 25. Bu bize taban alanlarının toplamı. İki tane taban alanı toplamını veriyor. Artı bir de yanal alan var. Yanal alan bunu açtığımız zaman dikdörtgen çıkacaktı değil mi? Buranın çevresi 2 pi r 2 çarpı 3 çarpı r 5 çarpı bunun çevresi çarpı yüksekliğimiz. Bu da yanal alanı veriyor bu formül. 2 pi r çarpı h. Bunu unutmuyoruz. 2 kere 3 6, 8 kere 5 40, 6 kere 4 24, 240 da bu yaptı. Şunu da hesaplayalım. 25 ile 2 çarptık 50, 3 ile çarptık 150 artı 240 toplam yüzey alanını veren cevap olacak. 200, 390 yaptı. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzun. Dördüncü sorumuzdayız. Taban alanlarından biri yan yüz alanına eşit olan dik dairesel silindirin yüksekliği 5 cm olduğuna göre yarıçapı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi olayı şurada yine şeklini çizelim ki görelim ne olduğunu. Taban alanlarından biri yan yüz alanına eşitmiş. Bir dik dairesel silindirimiz var şu şekilde. Şöyle kapalı halini çizelim. Taban alanlar ikisi değil bakın. Bir tanesinin alanı yan yüz alanına eşit. Şimdi bunun açınımını düşündüğümüz zaman olayı daha net görebileceğiz. Şu şekilde şöyle. Yüksekliği bakın 5'miş. Şurası 5'miş. Şuraya R dedim. Yarıçapını bilmiyorum. Zaten bana onu soruyor. Şimdi buranın alanı buraya eşit. Peki buradaki olayı nasıl kuracağız? Şuradaki bağlantıdan kuracağız. Buranın uzunluğu nedir? 2 çarpı pi, pi'yi vermemiş. Pi'yi pi olarak aldık. 2 çarpı pi çarpı r. Şimdi yanal alan ne yapıyor? 2 çarpı pi çarpı r çarpı h. Yani 5. 2 kere 5 10 pi r. 10 pi r yaptı. Bu yanal alan. Şimdi taban alanını hesaplayalım. Taban alanı neydi? O da pi r kareydi. Pi aynen yazdık. Çarpı r kare. Bu bir tanesinin alanı. Taban alanından bir tanesi neye eşitmiş? 10 pi r'ye eşitmiş. Bu eşitlikten bunlar hepsi çarpma durumunda olduğu için pi'ler bu tarafta her iki eşitliğin tarafında birbirini götürecek. R kare r çarpı r'dir. Bir tanesiyle bu r bir tanesi götürdü. Burada r eşittir 10 olarak bulduk. Yarıçapı 10'muş. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. Beşinci sorumuzdayız. Yüzey alanı taban alanlarından birinin 4 katı olan demiş. Biraz önceki soruya benziyor. Dik dairesel silindirin yüksekliği için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yine bağlantıyı açınımdan gidelim olayı çözmek için. Şu şekilde yaptık. R dedik. Şimdi yüzey alanı taban alanlarından birinin 4 katıymış. Yüzey alanını hesaplayacağız. Şuraya da H dersem eğer Buranın yüzey alanı ne yapacaktır? 2 çarpı pi çarpı r kare taban alanlar artı buradaki yanal alan. Yanal alanımız da 2 çarpı pi çarpı r çarpı h. Bu da yanal alan. Bu ikisinin toplamı diyor. Ne diyor? Taban alanlarından birinin 4 katıymış. Taban alanlarından bir tanesinin alanı pi r karedir. Bir tanesinin 4 katı olduğuna göre 4 pi r kare eşit. Ben buradan şunu görüyorum bakın. Şu ikisi benzer terimler olur. Bunu diğer tarafa şutlayacak olursam 2 pi r h eşittir. 4 pi r kareden 2 pi r kareyi çıkartırsam 2 pi r kare kalır. Ve hepsi çarpma durumunda olduğuna göre ikiler sadeleşti. Pi'ler sadeleşti. R çarpı R var burada. Bir tanesiyle bu R sadeleşti. H eşittir R kaldı. Buradan ne çıkartmış olduk? Yarıçapı yüksekliğine eşit. Taban yarıçapının iki katına eşittir demiş. Alakası yok. Eşit olan taban çapına eşittir. Çapına değil, taban çapının yarısına. Evet, taban çapının yarısına eşit. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği oluyor 5. sorumuzun. 6. sorumuzdayız. Taban yarıçapı 3 cm ve yüksekliği 10 cm olan dik dairesel silindir şeklindeki bir fırça ile boya yapılacak imiş. Buna göre bu fırça 4 tam tur attığında yan yüzünün boyadığı alan kaç santimetre kare olur diyor. Pi vermemiş. Şıklara baktığımız zaman zaten pi'li olarak bırakacağız belli ki. Şimdi bir fırça var. Silindir şeklinde bir fırçamız var. Bunun yan yüzüyle boyama yapılıyor. O zaman bana ne lazım? Yan yüzünün alanı lazım. Yan yüz alanı 2 çarpı pi çarpı r, taban yarıçapımız 3 çarpı h. H'ımız da 10. Kaç pi yaptı? 2 kere 3 6, 60 pi. 60 pi santimetre kare bu yanal alanı. 4 tam tur yapacağına göre bu bir sefer bir tur attığında bu kadar alan boyar. 4 tam tur attığında ise 6 kere 4 24, 240 pi santimetre kare yer boyayacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. 7. sorumuzdayız. Kareli zeminde bir dik dairesel silindirin yan yüzü verilmiştir diyor. Bu silindir ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pi'yi de 3 alın demiş bize. Taban dairesinin yarıçapı 3 birim olabilir demiş. Şimdi olabilirlik nereden geliyor? Neden olabilir? Şimdi bakın, yüksekliği şurasını kabul edersem şu şekilde katlarım. Yani şu kenar etrafında kıvırırım. Burası çemberin, taban çemberin dairenin çevresini oluşturacak. Dolayısıyla yüksekliği bu orası olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yükseklik 6 birim olabilir. Bakın B seçeneğinde var zaten. Bu doğru. Bunu eledik.
Yüksekliği 6 oldu. Peki yüksekliği 6 olunca şu şekilde biz bunu kıvırdığımız zaman bir silindir oluşturduğumuz zaman yüksekliği 6. Şuranın çevresi ne yapar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 birimmiş burası. Buranın çevresi 18 ise hemen 2 pi, pi de 3 alın dediğine göre onu hemen şöyle yapalım. 2 çarpı pi çarpı r yarıçapımızı hesaplayacağız. Bu 18'e eşit. 2 kere 3 6, r eşittir 3. Taban yarıçapı şurası r eşittir 3 olabiliyor. Taban dairesinin yarıçapı 3 birim olabilir. Evet, olabilir. Bunu da eledik. Geriye kaldı iki seçenek. Peki bunlar nereden gelecek? Yükseklik bu 6 birim olabilir ama bu kenar etrafında kıvrıldığı zaman. Yükseklik 18 olursa şu kenar etrafında da kıvrılmış durumu olabilir. Yani yüksekliği 18 olacak şekilde şu şekilde ince bir silindir de meydana gelebilir ki burası 18 santimetre, 18 birim. Şimdi bu durumda taban çevresi ne olacak peki? Şu uzunluğa eşit olacak. Çünkü burayı kıvırıyoruz. O zaman adı 6 olacak. O zaman bu durumda şöyle çekelim. 2 çarpı pi çarpı r eşittir 6 olursa r eşittir 2 kere 3 6 1 olacaktır. Bakın r eşittir 1. Yarıçapı 1. Yarıçapı 1 birim olabilir. Olabilir. Taban dairesinin yarıçapı 9 birim olamaz. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor böylelikle 7. sorumuzun. 8. sorumuzdayız. Dik dairesel silindir biçimindeki iki parçadan oluşan çekiç şekilde verilmiştir demiş. İkisi de silindir diyor. Çekicin tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Evet, soru kısa ama bizi oldukça uğraştıracak bir soru. İşi pratiğe dökmek adına şunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Bakın burada bir silindir var. Yalnız bu silindirin şuradaki çekicin sapı buradaki silindirin yüzey alanının bir tanesini kapattığı için burayı da işin içinden, yani şuradaki yan yüzünü kapattığı için yan yüzünden çıkartmam gerekiyor. Ama bunu şöyle düşüneyim. Şuradaki alanda neticede bu çekicin toplam yüzey alanına girdiği için şuradaki daire, bu daire ile bu daire birbirine eşit olduğu için bunu buna verirsem buranın tamamının alanını hesaplayayım ilk önce. Sonra da ne yapacağım? Şuranın, şuradaki silindirin taban alanları bu da yok, bu da yok olmuş oldu. Çünkü bunu buna verdik. Burası zaten kapalı. Şuranın sadece yan yüzünün alanını hesaplayacağım. Demek ki ne yapacağım? Şuranın tamamının alanıyla şuradaki silindirin yan yüzünün alanı toplamı bana buradaki çekicin toplam yüzey alanını vermiş olacak. Bu kısa açıklamadan sonra şimdi gelelim şuradaki silindirimizin şuradaki alanını hesaplamaya. Şimdi burada ne var? İki tane taban dairesini hesaplayacağız. Pi 3 alın demiş. Çapı 12 ise yarıçapı 6'dır.
Taban alanı pi çarpı r kare. R kare dediğimiz yarıçapımız 6. 6 kere 6 36. Pi r kare. Yalnız bu bir tane, iki tane bundan olduğu için çarpı 2 dedik. Burada taban alanları artı bir de yanal alan var. Yanal alan neydi? 2 pi r h, 2 pi 3 r, yarıçapımız 6, h yüksekliğimiz 15. Bu da yanal alanı olmuş oldu. Buradaki silindirin bu işlemleri yapacağım. Alanını vermiş oldum. Bulmuş olduk. Şimdi bunun üzerine şuradaki silindirimizin alanını da hesaplayacağım. Peki bu silindirimizin yanal alanı nedir? 2 pi r. Bakın bunun r'sine 2. 2 pi 3 r. R dediğimiz olay burada 2. 2 pi r h. H dediğimizde 30. Evet. Bunların hepsini hesap topladığım zaman bize cevabı verecek. Hemen hesaplamaya başlayalım. 2 kere 3 6. 36 ile 6'yı çarptık. 216 değil mi? Artı. Şimdi şurada kolay bir şekilde çarpmaya çalışalım. 15 ile 2 çarptım 30. 3 kere 6 18. 18 ile 30'u şu şekilde çarpalım. 54 540 yaptı burası. Artı. Şimdi şuna geldik. Sıra 2 kere 3 6. 2 kere 6 12. 12 çarpı 30 360. Bunu da hesapladık. Şimdi hepsini toplayacağız. 500, 300 daha 800, 200 daha 1000, 1040, 1100 yaptı burası. Bakın şurası 1100, 1116 yapar. Doğru cevabımız D seçeneğinde var bu sorumuzun. 9. sorumuzdayız. Taban yarıçapı 3 cm ve yüksekliği 6 cm olan dik dairesel silindir biçimindeki tahta ekseni boyunca kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor. Buna göre oluşan parçalardan birinin yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi tam ekseni boyunca, yani taban merkezinden ikiye ayıracak şekilde keseceğiz. Onu ben size şu şekilde çizerek göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir kesme işlemi gerçekleşiyor. Şurada bir dikdörtgen oluşacak bakın. Şu şekilde şöyle. Şurası şöyle, şöyle. Evet. Burası tam merkez. Şurası yarıçap olmuş oluyor. Taban yarıçapı 3'müş. Burası 3, burası da 3. Burası 6 yaptı. Yüksekliği de 6'ymış. Evet, şimdi başlayalım. Pi'yi de 3 alın demiş. Şimdi bunun yarım bu silindirin alanını hesaplayabilmek için bakın neler hesaplayacağımızı ilk önce ben size söyleyeyim. Şurada bir dikdörtgenimiz var. Hatta bu bir kare. 3 kere şurası 6 yapar. 6 da burası. 6 kere 6 36 buranın alanı. Bunu hesaplayacağız 1.
Bunun üzerine ne ekleyeceğiz? Yarım bir daire var üstte. Tabii ki buna karşılık gelecek. Aşağıda da bir yarım daire var. Şu şekilde bir yarım dairesi var bunun. İki yarım daire bir daire yapacak. Bu bir tane dairenin alanı hesaplayacağım. Sonra yan yüz var. Bakın şu şekilde etrafında dolanan yan yüz. O da yan yüzün yarısı. Tam olarak yan yüzün alanını hesaplayıp ikiye böleceğim. Yarısını hesaplayacağım. Bunların hepsini toplayacağız ve cevap bulacağız. Şimdi başlayalım. Şuradaki dikdörtgen karenin alanından başlayalım. 6 kere 6 36. Bu tamam. Artı. Şimdi pi r kare. Onları bir yere şurada hesaplayayım. Pi 3 alın dedi. Pi çarpı r kare. Burada r kare, r'miz kaç? 3. 3 kere 3 9. Burada çarpı 2 diyorduk. Bakın hatırlayın. İkisinin toplam alanını hesaplıyorduk. Ancak bu ikisi bir daire yaptı. Sadece bir tane dairenin alanı hesaplayacağım. 3 kere 9 27 yaptı burası. Artı. Şimdi yanal alanı hesaplayacağız. Yanal alanı hesaplayabilmek için 2 çarpı pi çarpı r 3. R'miz 3. Çarpı h yüksekliğimiz 6. Bunu hesapladığım zaman bu tamam silindirin yanal alanını veriyor. Tabii ki bunu ikiye bölmem gerekiyor. Bakın şurası bitti. Şunu silelim. Bunu ikiye bölmem gerekiyor ki şu yarım silindirin yanal alanını hesaplayabileyim. Şunlar sadeleşir. 3 kere 3 9, 6 kere 9 54'te burası geliyor. Demek ki bu üçünün toplamı bana bu silindirin alanını verecek. Hemen hesaplamaya başlayalım. Şu ikisini de 80, 90 yaptı. 90, 20 daha 110, 117 yapar. Doğru cevabımız da C seçeneğinde var. 10. sorumuzdayız. Şekildeki dik dairesel silindirin yüzey açınımında diyor. O, A, B, O üssü şurası noktaları doğrusaldır. O, O üssü 22. Burasının tamamı 22 santimetreymiş. Şunlar yarıçaplar, bunları da unutmayalım. Taban çevresi 24 santimetre olduğuna göre silindirin yüzey alanı soruyor bize. Pi'de 3 alın demiş. Şimdi burada şu yüksekliğini falan tabii ki hesaplama bilmemiz gerekiyor. Bize neyi vermiş? Taban çevresini vermiş. 24 olduğunu vermiş. Taban çevresinden olaya başlayacağız yapmaya. Şimdi taban çevresi yarıçapını R diyecek olursam 2 çarpı pi çarpı R. Taban çevresi 24. Bu 24'e eşitmiş. 2 kere 3 6. 24'ü 6'ya bölecek olursam 4. R'sinin 4 olduğunu buldum. Bakın burası 4. Burası da 4. Burası 4, 4 daha 8. Buranın tamamı 22 idi. 22'den 8 çıkarttığım zaman şu şekilde 8 çıkartırsam 14 değil mi? 18, 22. Evet. 14. 14 burası olmuş oldu. Yani silindirimizin yüksekliği 14 olmuş oldu. Bunu da bulduk. Taban yüksekliğimiz belli. Taban yarıçapımız belli ise bu silindirin bütün yüzey alanını artık hesaplayabiliriz. Bütün veriler elimizde var. Şimdi başlayalım. 2 tane pi r kare var. Pi çarpı r kare. 4 kere 4 16. Bu taban dairelerinin alanları artı 2 pi 3 r 4 çarpı h. H'ımız kaç? 14. Bu da yanal yüzeyin alanı. Şimdi hesaplamaya başlayalım. 2 kere 3 6. 16 ile 6'yı çarpacağız şu şekilde. 36. 96 burası. Artı. Şimdi şurası 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. 24 ile nerede yapalım? Şurada yapalım. 24 ile 14'ü çarpacağız. Şu şekilde yapalım. 4 kere 4 16. 2 kere 4 8 9. Burası 96 yaptım. 4 kere 1 4. 2 kere 1 2. Toplayalım. 6 3 3. 336 da bu yaptı. Şimdi 336 ile 96'yı toplayacağız. 100 eklersem 436, 4 çıkartmam gerekecek. 432 değil mi? Doğru cevabımız C seçeneğinde var 10. sorumuzun. 11. sorumuzdayız. Şekildeki dik dairesel silindirde O noktası taban merkezi ve AB çaptır. Taban çapı. OA 5 kök 5'miş. Şurası 5 kök 5. AB 10'muş. Burası da 10. Buranın çapı 10 sa şu şekilde yarıçap nedir? 5'tir. Burası da 5 kök 5'tir. Şuradan gel hemen Pisagor'u uygula diyor değil mi? Soru açık ve seçik. Yüksekliğimiz h'ı bulacağız. Biz buradan neyi soruyor bize? Silindirin yüzey alanını soruyor. Tabii ki yüksekliğimiz lazım. Taban yarıçapı belli ama yüksekliği bulalım. Yüksekliği de Pisagor'dan bulacağız. 5'in karesi 25 artı h kare eşittir. 5 kök 5'in karesi 5 kere 5 25 125. H kare eşittir 100 ise o zaman h 10'dur. Yüksekliği de bulduk. Şimdi yüzey alanını hesaplayalım artık. Pi 3 alın demiş. 2 tane pi r kare var. Taban alanları, taban daire alanları 2 pi r kare. R'miz 5, 25 yaptı. Artı 2 pi r h. H da 10'du. Bunun ikisinin toplamı toplam yüzey alanını verecek bize. 25 2 çarpı 50 150 yaptı bakın burası. Artı. Şimdi şurayı hesaplayacağız. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30 10 çarptık 300 yapar. Burası 300 ile 150 topladık 450. Doğru cevabımız B seçeneğinde var 11. sorumuzun. 12. ve son sorumuzdayız. Bir ayrıtı 10 cm olan küp şeklindeki tahta bloğun merkezinden taban çapı 8 cm, yüksekliği 10 cm olan dik dairesel silindir biçimindeki parça kesilip çıkarılıyor. Kalan cismin yüzey alanı kaç santimetre kare olur demiş. Şimdi bakın burada ben olay şeması etmeye çalıştım size. Bakın küp diyor burada, bir ayrıtı 10 santimetreymiş. Şu şekilde bir küp var. Şöyle bir küp varmış. Küpün bütün kenarları birbirine eşit. Evet, şöyle yapalım. Burası biraz yamuk gibi gitti ama idare edin artık bunu. Şu şekilde bir ayrıtı 10'muş. Her yeri 10. Bunun içinden Merkezinden diyor. Şu şekilde merkezden. Yüksekliği de 10'muş. Yüksekliği 10. 1 ama taban çapı 8'miş. Taban çapı 10 olsaydı tam şuraya teğet değerek geçecekti. Değmeden yani şu şekilde bir silindir şu şekilde kesilip çıkartılıyor. Silindirimizin çapı 8'miş. Burası yarıçapı da 4 olacak. Ne diyor? Kalan cismin yüzey alanı kaç santimetre kare olur demiş. Kalan cismin yüzey alanı. Şimdi elde kalan bütünleri bir ilk önce hesaplayalım. Sonra parça pinçiye geçeceğiz. Şuradaki yan yüzleri, küpün şuradaki yan yüzlerini görüyor musunuz? 4 tane yan yüz. 10 kere 10 100, bir tanesinin alanı 100. 4 tanesi sağlam. 400. 400, 4 tane karenin alanı bu. Artı neye hesaplayacağım şimdi? Ben bunu neye ekleyeceğim? Şurada taban, bir taban var. Şurada taradığım yere dikkat edin. Şu şekilde bir taradığım yer. Bu taradığım yerin alanını hesaplamam lazım. Bu taradığım yerin alanı ise buradaki karenin alanı 100'den neyi çıkartmam lazım? Şuradaki dairenin alanı. Peki dairenin alanı nedir? Pi'de 3 alın demiş. Pi r kareydi bir tane dairenin alanı. Pi r kareyi çıkartırsam pi 3'tü. R yarıçapımız 4'tü. 4 kere 4 16. 48 yapar. 100'den 48'i çıkartırsam 48, 50, 52 yapar burası. Bakın şu taradığım yer 52. Aynı yer tam karşılıklı olarak bir de aşağıda var. 52'de burası var. 52, 52 ne yaptı? 104. Bunu da ekleyeceğim. 104 de bunlar. Ama işimiz bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü kesilip çıkartıldığı zaman şuradaki iç tarafta silindirin yan yüzeyinin alanı kadar bir alan burada ne yapmış oldu? İçinde oyuk oluşmuş oldu küpün. İşte bu silindirin yan yüz alanını hesaplayıp işin içine katmam gerekecek. Peki silindirimizin yan yüz alanını hesaplayalım. Şunu çekelim şuradan. 2 pi 3 çarpı r 4 çarpı h. H'ımız da 10. Bu neyi verir bana? Oradaki iç tarafta kalan yüzeyin alanını verir. Bunu hesaplayacak olursak 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 10 ile çarptım. 240 da burası var. Şimdi geldik hepsini toplamaya. 400, 200, 600, 100 daha 700, 740, 744. Doğru cevabımız C seçeneğinde 12. sorumuzun.